Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel böyle süslerimiz var. Öncelikle bundan başlayalım. Şu küçük sürprizden arkadaşlar. Koyalım bunu. Şöyle küçük sürprizden başlayalım arkadaşlar öncelikle. Aa, şöyle bir tatlış bir papak çıktı arkadaşlar. Şöyle tıklayabilen şuraya köşeye koyalım. İlk öncelikle de şöyle bir bisikletimiz var. Şöyle güzel gülleri var. Gösteremiyorum işte. Ama LOL bebeği de bunu da ikinci part 2'de açacağız. Neyse arkadaşlar, bir dakika. Suyu dökelim. Ay, yeterince doldu arkadaşlar bu. Sıcak su arkadaşlar. Dökelim biraz. Geçirtelim şunu böyle arkadaşlar. Yıkayalım. Bakın şöyle. Yıkandı arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Öpüyorum sizi. Ha arkadaşlar, siz benim hiç yorum atmıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen atsanıza yorum. Hiç çekinmeyin arkadaşlar. Rahatça yorum atabilirsiniz. Ben sizi çok seviyorum. Görüyorsunuz her yorum attığınızda kalp atıyorum. Sizi ben de çok seviyorum. Siz beni ne kadar çok seviyorsunuzsa ben de sizi o kadar çok seviyorum arkadaşlar. Ama siz yorum atmıyorsunuz diye ben de çekmek istemiyorum arkadaşlar. Mutsuz oluyorum. Diyorum ki arkadaşlarım nerede kaldı? Beni hiç sevmiyorlar mı? O yüzden de hiç video çekmiyorum arkadaşlar. Lütfen size kalpler gönderiyorum. Lütfen bana yorum atın arkadaşlar. Öpüyorum sizi.